Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu üzerimde gördüğünüz beyaz şort ve bu sıfır kolu, üzerimde gördüğünüz bu takımı, yani Atlet Don takımını almayı öğreteceğim arkadaşlar. Göstereceğim. Bu yöntemi kendim bulmadım. Bir yerde gördüm ama birkaç kere denemiştim, olmamıştı. Sonradan işte düzeltmenin yöntemini buldum. Arkadaşlar aynı zamanda bu bug güzel de gözüküyor. Her neyse, şimdi bulmayı göstereceğim. Almayı göstereceğim. O zaman arkadaşlar abone olup like attıysanız hemen başlayalım. Normal bir kombininizi çıkartın. Ben bunu çıkardım. Şimdi arkadaşlar eğer oynadığınız cihazda PK XD kasıyorsa, yani oynadığınız tablet mi, telefon ya da bilgisayarsa PK XD kasıyorsa bu bizim için bir artı. Çünkü kasan cihazlarda bug yapabilmek için bu bug'ı yapmak daha kolay oluyor. Eğer kasmıyorsa da arkadaşlar yapacağınız şey buradaki performans modunu düşük yapın. Böyle. Hafiften kasmaya başlayacaktır. Çok kasmıyor benimki ama böyle ara ara donma oluyor. Bu şekilde olması gerekiyor bu bug'ı yapabilmek için. İşte ilk başta yaptığımda olmamıştı bu yüzden. Şimdi buradan avatar yerimize giriyoruz. Ve şurada gördüğünüz geri dönüşüm işareti gibi altta. Onu birkaç kere böyle sürekli, hatta sürekli sürekli basıyoruz arkadaşlar. Sürekli. Böyle basıyoruz, sürekli basıyoruz. Sürekli basıyoruz. Ve arkadaşlar buna sürekli basarken aniden tike basacağız. Ama arkadaşlar tike bastığımızda da buna basmaya devam edeceğiz. Bakın böyle. Ben yapıyorum mesela, bakın tike bastım. Ama hala yapmaya çalışıyorum. Bakın olmadı gördüğünüz gibi. Tekte kimse yapamıyor zaten. Tekrar deneyeceğiz. Şuraya giriyoruz. Bunu böyle yapıyoruz diyeceğim. Tike aniden basıyoruz. Ama arkadaşlar tike bastığımızda artık bunu bırakmıyoruz. Hala buna basmaya devam edeceğiz. Bakın ben böyle tike bastım. Hala basıyorum. Yine olmadı. Tekrar deneyeceğim. Birkaç kere de yapmak zor oluyor. Bakın yine olmadı. Tekrar deneyeceğiz. Olmadı arkadaşlar. Buraları hızlandıracağım. Yapmaya çalışıyorum. Ben önceden tekte yaptığımda olmuştu. Arkadaşlar bazen olmadığı için yer değiştiriyorum. Yine olmadı. Sürekli basın böyle. Ben böyle biraz iyice basacağım. Oyunun hafızası iyice karışsın. Hızlı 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 hızlı. Basıyoruz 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 basıyoruz. Aniden tike de basıyorum. Aynı zamanda değişmeye çalışıyorum. Heh, oldu. Oldu arkadaşlar. Bakın çok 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 basınca şu anda bu şekilde olunca arkadaşlar oldu. Şu anda çıplak olma bug'ı oldu.
Bunu düzelteceğiz. Şimdi arkadaşlar bu böyle gözüküyor. Ama buraya basıp kıyafet yerine girdiğimizde tatam. Şimdi burada kendinize özel bir avatarınızı oluşturabilirsiniz. Ben şöyle kendi avatarımı yapayım bir. Bu arada arkadaşlar bu... Ay yanlış yaptık ya. Gitti arkadaşlar yanlışlıkla tişört giydim gitti. Tekrar deniyorum. Evet arkadaşlar tekrardan deneyeceğim. Bu arada anlamayanlar tekrar. Buna hala basın, hızlı hızlı basın. Hiç durmadan sürekli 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 basın. İyice biraz geçsin bekleyin iyice. Sonra hala basın, aynı zamanda basmaya devam edin. Olmadı. Hızlı basıyorum, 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 basıyorum. Çok hızlı bir şekilde. Onu geçmeye devam ediyoruz. Olmadı mı? Olmadı. Çok zor oluyor bu bak. Ben kolay olur demiştim. Oyunumuz kasıyorsa olabilir çünkü kasanlarda daha rahat yapıyorlar. Olmadı yine. Böyle iyice basalım bir. İyice geçsin. Şöyle geçsin. Şöyle iyice basıyorum. Biraz bekleyeceğim. Böyle basa basa iyice gitsin. Oyun hafızası iyice karışsın. Şöyle karaktere de dokunalım bir. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş kasmaya başladı. Sonra tike basıyoruz. Hala değişmeye devam ettim. Oldu mu? Hayır olmadı. Bu sefer de çok yaptık. İyice yapıyoruz, yine yapıyoruz, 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 yapıyoruz. Sonra tike basıyorum. Heh, oldu. Evet arkadaşlar şu anda oldu. Bakın gördüğünüz gibi başardık. Şimdi buradan avatar yerine giriyoruz. Siz nasıl bir kombin yapmak istiyorsanız. <coughs> Ben sizin yerinizde olsam önce bu şekilde bir kaydederdim. Hani belki sonradan kullanırım diye önce bunu kaydedersiniz. Ben önceden kaydettim. Sonra buradan kendi karakterinizin tipini, saçını falan yapın. Mesela benimkinin saçı buydu. Tişört pantolon giydirmeyeceğim çünkü zaten var. Üstüne boynuz takıyoruz. Ayakkabı olarak şunu giyeyim. Eldiven de takmak istiyorum ben. Şunu takacağım. Ayakkabıyı da giydirdik. Çanta olarak da şunu mu taksam? Ama konsept kahverengi olduğu için bunu takacağım. Bu şekilde bir karakter oldu. Şimdi bunu kaydediyoruz arkadaşlar. Bakın ben bir kere daha yapmıştım önceden. Ben şunu şuraya kaydedeceğim. Şimdi arkadaşlar bunu kaydettik ama biz bu şekilde gözüküyoruz. Şuna bakabilir miyim? Arkadaşlar biz şu an bu şekilde gözüküyoruz maalesef. Şimdi bunu düzeltmeye göstereceğim. Öncelikle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şurada.
Gidiyoruz arkadaşlar ve buradan aşağı atlıyoruz bir kere. Ki oyun dünyası yenilenmesi için. Burada doğduk, sonra buradan da tekrar evimize ışınlanıyoruz. Sonra arkadaşlar kombin değiştiriyoruz. Şunu giydim. Bu aşağı atlamayı falan neden yaptık? Oyunun hafızası yerine gelsin diye. Sonra tekrar bunu giydiğimizde işte tatam. Başardık. Bu şekilde giymiş oluyorsunuz. Şöyle mesela Yoni'de falan bakın ayarlar kısmında şöyle gözüküyoruz. Yoni'de nasıl gözüküyoruz bakın. Bu şekilde. Arkadaşlık yerinde nasıl gözüküyoruz bakın. Küçük profile bakın. Bu şekilde gözüküyoruz. Bu bug'ı yapmak böyleydi. Basitti ama oyununuzun kasması gerekiyordu arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç kere deneyin. Ben şu an videoda hızlandırdığım için en az bir 5-6 kere denemişimdir. Bir ara ikincisinde yapmıştım. İlk defa yaptığım zaman. Bu şekilde deneyin deneyin en sonu başarırsınız. Bir kere de arkadaşlar şu şekilde kaydedin. Mesela belki böyle bir şekilde bununla da bir kombin yapabilirsiniz diye ben bu şekilde kaydettim. Ne olur ne olmaz diye. Mayo giydim yanlışlıkla. Heh. Bu şekilde bir karakterim var. Bir de bu şekilde bir karakterim de var. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, sizler de bu tür içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız like butonunu çökertin. Bir de like'ın yanında abone de olursanız çok sevinirim. Videoların yorumlarında lütfen alakalı yorum yapın. Hepsini beğeneceğim. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ne diyeyim? Hoşça kalın.